Beyhakî'ydi, Hakim'idi, sizin tanıdıklarınızdan, tanımadıklarınızdan birçok kaynak var. Efendim, bunlar dosdoğru haberleri bize aktarıyorlar bu rivayetlerde. Sonra buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İnnel abdel mü'mine idâ kâne fî inqitâ'in mined-dünyâ ve ikbâlin lel âhire. Mümin bir kul dünyadan kesilip ahirete yöneldiği zaman tam ölüm anında nezele ileyhi melâketun mines-semâi bîdul vücûh kenne vücûhehumuş şems. Gökten melekler iner, yüzleri bembeyaz, sanki suratlarında güneş var. Ma'ahum kefenun min ekfânil cenneti ve hanûtun min hanûtil cenneti. Yanlarında cennetten kefen getirirler. Cennetten ölüye sürülen kokulardan getirirler. Hatta yeclisû minhu meddel basari. O ölecek adamın gözünün gördüğü yere kadar. Tabi duvarlar orada perde olmaz. Meleklere duvar perde işlemez. Önü açık olan nereye kadar görüyor? Boş sahrada, sahada işte o kadar. Bütün mesafeyi o melekler doldururlar. Sümme yediû melekül mevt hattâ yeclise inde ra'si. Sonra ölüm meleği gelir, başının ucuna oturur Azrail aleyhisselam. Feyekûle eyyetühen nefsül mutmainne. Ey Allah'ın zikriyle, imanıyla tatmin olmuş, huzura ve sükûne ve sekinete kavuşmuş olan ruh, uhruci ilâ mağfiretin minallâhi ve rıdvan. Allah'ın mağfiretine, affına ve rızasına çık. İşte bu hitap eriştiği zaman irci'i ilâ rabbike râdiyeten merdiyye. Sen Rabbinden razı, Rabbin senden razı olarak Rabbine dön. Hitabı eriştikte insan daha ne ister? Artık ondan sonrası daha güzel gelir. Çünkü melekten Allah Teala'dan melek selam getirir. Cennet müjdesi, rıza müjdesi, mağfiret müjdesi getirir. Fetehrucu tesîlü kemâ tesîlül katratu min fî sika. Tulumun ağzından damlayan damla gibi o ruh öyle süzme süzme çıkar. Feyehudü hemen melek o ruhu alır. Feydâ ahedâ lem yedâ'ûhâ fî yedî darfete ayn. Onu Azrail aleyhisselam boğazdan alır. Avanı yardımcıları olan melâke-i kiram onlar ta ayak parmak uçlarından çeke çeke evvela ayağı soğumaya başlar. Canı öyle çıka çıka boğaza gelir. Boğazdan çıktı mı tam çıkmış olur. Ama o melekler de oraya kadar yardım eden melekler boğaza geldi mi Azrail aleyhisselama işi bırakırlar. Ama o aldığı zaman onun elinde göz açıp kapayacak kadar bir zaman bile ruhu bırakmazlar. Hatta yehudûhâ fec'alûhâ fî zâlikel kefen ve fî zâlikel hanût. Alırlar o ruhu hemen o cennetten getirdikleri kefene koyarlar, o kokulara sararlar.
Ya yehrucu minha ke atyebi nefhati miskin vücudet alâ vecil ard. Dünyada bulunan en güzel misk kokusu öyle olmaz yani. En güzel misk kokusu neyse biz o en güzelini gördük, kokladık diyecek halimiz yok, bilemeyiz. İşte şimdi zaten hep kimyevi karışımlarla şu andaki miskler falan hep kimyevi. Efendim, hakiki misk bile belki de daha koklamış değiliz. Dünyada bulunan en güzel misk kokusu gibi o ruh kokar. İşte onun için Rabbimiz de buyuruyor Estaizu billah. Teveffetu rusuluna ve hum la yuferritun. Hatta izâ câ ahadekumul mevt, sizin birinize ölüm geldiği zaman teveffetu rusuluna, elçilerimiz onu vefat ettirirler. Niye elçilerimiz diyor? İşte o Azrail Aleyhisselam'a yardım eden meleklerden bahsediyor. Ama bu Secde suresinde ne buyuruyor? Kul yeteveffâkum melekul mevtillezî vukkile bikum. Sizin canınızı almakla görevlendirilmiş olan ölüm meleği vefat ettirecek sizi. Demek o boğazdan teslim olan Azrail Aleyhisselam'dır. Ama o zamana kadar canı ayaktan beri çekip çıkaranlar yardımcı melake-i kiramdır. Ne zaman ruh can boğazdan çıkar, hemen onlar onu alırlar. Bu ayet onu anlatıyor. فَيَصْعَدُونَ بِهَا فَلَا يَمُرُّونَ بِهَا عَلَى مَلَئٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ إِلَّا قَالُوا مَا هَذِهِ الرُّوحُ الطَّيِّبَةُ فَيَقُولُونَ فُلَانُ ابْنُ فُلَانٍ بِأَحْسَنِ أَسْمَاءِ الَّتِي كَانُوا يُسَمُّونَهُ بِهَا فِي الدُّنْيَا. Onlar onu yükseltirler. Göklere yükseltirler. Gök kapıları açılır. Çünkü mümin olduğu için, imanlı olduğu için, zikirli, Kur'anlı, salih amelli olduğu için, efendim, kelime-i şehadetle yaşayıp öldüğü için gök kapıları açılır. Onlar gökte hangi melek topluluğuna rastlasalar, o melekler o ruhun temiz kokusunu alırlar. Ya bu tertemiz koku da ne? Bu tertemiz ruh da kim? Onlar onun dünyada müminler tarafından onun isimlendirilen, adlandırılan isimleri arasından en güzel ismiyle falan oğlu falan derler. Artık hafız falan derler, alim falan derler, falanca veli derler, falanca şeyh derler, falanca salih zat derler, falan takva müttaki zat derler. Artık dünyada arkadaşlarının da verdiği isimler, onun hakkında söyledikleri vasıflar önemlidir ki dünyadaki isimlerin en güzeliyle onu anarlar. Hatta entehu bi ile semâid dünya. Birinci kat semaya çıkarlar, birinci kata varırlar. Festeftihûne lehu feftehu lehu. Kapının açılmasını isterler. Gök kapıları var. Kapılarda görevli melekler var. Senin evinin kapısı var da göklerin kapısı yok mu? Kapı açılır. Feyuşeyyi'û min kulli semâin mukarrabûhâ ile semâilletî telîhâ. Her gökte O semanın mukarrab melekleri, Allah-u Teala'ya manen en yakın olan görevlileri ona eşlik ederler. Bir dahaki semaya kadar, ikinci kat sema arasında 500 senelik mesafedir. O mesafeye çıkana kadar o ruha eşlik ederler. Hatta yunteha biha ile semâi sâbi'ati. Yedinci kat semaya kadar her gök kapısı açılır, kabul olunur. Melekler onun kokusunu koklar, onun temizliğine hayran kalır, onun paklığına şaşar kalırlar ve ondan ayrılmazlar. Bir dahaki her katın melekleri yerleri belli olduğundan ve mâ minnâ illâ lehu makâmun ma'lûm. Hepimizin malum makamı var. Saffat suresinde meleklerin sözleri nakledildiği üzere o makamlardan ileri geçemezler. O bir dahaki kat semaya kadar ona eşlik edebilirler. Oradan mesela üçüncü katın melekleri teslim alır. Dördüncü katın melekleri teslim alır. Ta yedinci kat semada mukarrablerin, Allah'a en yakın kulların divanlarının, dosyalarının bulunduğu illiyine varır. Fekulullahu azze ve celle uktubû kitâbe abdî fî illiyyin ve a'idûhu ilel ard. Bu kulumun amel defterini illiyine yazın. Mukarrab meleklerin yanında bulunduğu en büyük dosyaya bunun da kitabını, yazısını, amel defterini kaydedin. Ama ve a'idû ilel arz. Tabii ki ruhunu yere iade edin. Dünyaya geri gönderin. Çünkü mezarına ziyarete gelenler olacak. Esselamu aleyke diyenlere aleykesselam cevap verecek. Dua edenlerin dualarını, hediyelerini alacak. Efendim eğer makamı yüksekse tabii ki şefaat edecek, tasarrufta bulunacak, himmet edecek. Kabrinden ne işler görecek? Fe inni minhâ halaktuhum ve fiyâ u'idûhum ve minhâ uhricuhum târaten uhra. Çünkü ben onları topraktan yarattım, toprağa döndüreceğim ve tekrar topraktan mahşere çıkaracağım buyurur. Fetu'adu ruhuhu. İşte ruhu böylece döndürülür. Daha beden mezara yeni kondu. O arada ruh çıktıktan sonra tabii ne kadar zaman içerisinde bu işler olur. O arada da işte yıkanır, kefenlenir, omuzlara konur, musallada kılınır, şahitlikler, tezkiyeler, tarziyeler yapılır. Oradan işte mezarlığa götürülür, lahit kazılmış olur ve kendisi mezara indirilir. O arada da ruhun dolaşımı göklerde biter ve tabii ki meleklere cevap vermek üzere ruh gökten yedi kat semadan iner, bedenine girer, belden yukarısına, belden aşağısına ruh girmez. Beyin çalışacak, Münker Nekir'in sualine cevap verecek kadar kafası çalışacak, dili konuşacak. Feyeti melekâni feyüclisâni. Hemen iki melek gelir, onu oturturlar. Bunlar hep hadis-i şeriflerdir, sahih haberlerdir. Kaç tane kaynakta burada vaktim yok o kadar onları sayacak kadar. O kadar kitapta geçiyor bu hadis-i şerif. Ya.
Onun için bunlar hak ve hakikatlerdir. Önümüzde ne berzahler, ne geçitler vardır, ne haller vardır.